Bu.
Merhabalar arkadaşlar. Biz uzun zamandır bu Arden'in Hot Wheels arabasıyla oynamıyorduk. Bugün bununla oynayacağız. Değil mi Arden? Şöyle sepetin içine koyduk bütün arabalarını.
Ay.
Boşalt bakalım yere. Boşalt annem buraya. Bakalım neler varmış. Nasıl arabalarımız varmış bizim. Bir sepet dolusu Hot Wheels arabalarımız var. Koy bakalım. Hepsini koy. Aslında daha çok vardı da biz odadan sadece bu kadarını bulabildik. Değil mi anneciğim?
Ne? Anne kapıyı.
Gel bir dakika.
Abone olun. Bu aşağıya.
Biraz daha böyle çekelim. Hadi bir ilk önce buraya dizelim. Bir dakika. Koy buraya. Kaç tane arabamız varmış? Arden bir buraya koyalım. Kaç tane arabamız varmış? Bir ona bakalım. Bir dizelim.
Bir.
Sayalım. Bir.
Anne, anne bak, yuyu.
Bak evet, itfaiye <laughs> arabası o. Evet. İtfaiye arabaları yo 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 yapıyor ya. Hadi bunları da koyalım.
Anne bak aba.
Evet, o da araba annem. Hepsi araba. Hadi koy bakayım arabalarını.
Anne, anne bak ama.
Hadi kamyonu da koy annem. Kamyonu da koy. Kırmızı çöp kamyonu o. Evet. Kırmızı çöp kamyonu.
Anne bak aba.
Aa, o da güzelmiş Arden. O da siyah küçük bir araba.
Bir. Anne bak.
Evet.
Aba.
Sayalım mı? Hadi şimdi. Evet. Arden arabalarını dizdi. Sarı arabamızı da koyalım.
Anne bak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki, üç, bir, üç,
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
bir, iki, iki, iki. Bu ki.
Tam on sekiz tane arabamız var ama şu iki tane büyük arabamız buradan sığmıyor.
Anne bu devri koca kaçırdı.
Onları yapmayacağız çünkü. Şimdi Arden hangisiyle başlayalım?
Bak, abayı sütü yedi.
Biz hatırlıyor musun? Biz bu oyuncağı alırken içine bunu koymuşlardı sadece.
Abayı sütü bu Acaba sütü bu.
Bir tane vardı. İçinde bu vardı. O zaman ilk bunu deneyelim.
Koy.
Hadi ilk bunu deneyelim.
Anne, iyi iyi.
Şurada, şuraya gel istersen Arden. Heh.
Aa.
Aa.
Evet.
<laughs> Buradan taklalar atırıp buradan koltuğun altına atmayalım ama, tamam mı?
Oba.
İleri gidiyor arabalarımız.
Diye. De. Bak.
Vur bakalım. Aha, olmadı. Hangisini yapmak istersin?
Bu.
O kocaman olmaz ki. O kocaman girmez Arden oraya.
Oh.
Ah, olmuyor.
Ya almıyor.
Biraz daha sert vur. Biraz daha sert vur. Vur. Bir, iki, üç.
Bir, iki. Almıyor.
Aa, nereye fırladı Arden?
Ya diye kilitli. Kilitli.
Arden'in kardeşi de burada. Onu izliyor.
Oluyor.
Hadi bir daha dene Arden.
Bak. Aa.
Aa.
Bak. Onu sütü. Aa.
Ay.
Anne kaldı. Anne bir. Bu.
Hadi. Şu Arden arabalarına bakın. Arden ya. Ne kadar çok araban var senin. Bir sürü araban var Arden. Bunları sana baba mı aldı?
Yeah.
Evet. Hepsini babası aldı Arden'e, değil mi? Dur bakalım.
Oy.
Ay.
Baba yapmıyor ki.
<laughs>
Tutuyor. Baba yoruyor tutuyor yapıyor.
Ha, baba sana her şeyi alıyor. Çuf çuf da alıyor, araba da alıyor. Değil mi Arden?
Hadi tutuyor dedi. Kere tutuyor.
Çuf çuf da alıyor, araba da alıyor. Arden, şunu hatırlıyor musun? Bu yapbozdu. Üstünde böyle yapboz gibi takıyorduk. Pardon, Lego gibi. Yapboz değil, Lego gibiydi.
Hadi kızım bir.
Ama biz onu kaybettik. Onun parçalarını kaybettik Arden ya.
Bak abone.
Şu vardı. Hatta bunun sarısıyla beyazı da vardı ama onları bulamıyoruz. Kaybetmişiz.
Ay. Aa.
Şunu hamburger yerken vermişlerdi.
Anne.
Hatta bunları da.
Anne bak.
Bunlar hamburger menüsünün Hot Wheels'leri. Değil mi Arden?
Anne bak. Ama kutuya bak.
Yani daha çok arabamız vardı ama sonra yine bakarız değil mi Arden? Bu da dondurma arabası mı?
Anne bak.
Bu ne acaba? Dondurma arabasına benziyor sanki.
Ama olmuyor.
Ay, olmuyor mu Arden?
Ye.
Olacak olacak. Bir daha dene.
Ye.
Sen hangisiyle yapmak istersin?
Bu.
Bu mu?
Bu.
Tamam.
Ye.
Kırmızı arabayla. Yap bakalım.
Ye.
Ama olmaz o. Olmaz. Kırmızı olmaz. Bence şu maviyle yap. Maviyle yapalım.
Bu.
Evet. O değil. Maviyle. Neyse onunla yap bakalım.
Bye.
Siyah. Aa, takla attı arabamız.
Hmm.
Kaza yaptı. Kaza yaptı. Kaza yapan arabalarımızı şunun içine koyalım mı? Elendin sen. Kaza yaptın.
Anne kalma.
Kamyon mu? Tamam. Çöp kamyonu. Kırmızı çöp kamyonumuz. Vur bakalım kırmızı çöp kamyonumuzu.
Hayır.
Bunu da mı?
Yok.
Of. Niye attın ki onu da? Şunu yap bakalım. Şu beyazı yap bir. Bu zaten yarış arabası. Yap bakalım hadi.
Bu.
Tamam, onu yap. Yine aynısını mı yapacaksın? Onu yap bakalım. Vur Arden. Aa, bu da elendi. Sepete. Elendi çünkü o takla atamadı güzel. Ee, şimdi hangisinde sıra? Yeşilde. Yeşilde. Bunda. Sıra bunda. Sıra yeşilde. Hadi yeşili yap bakalım.
Anne bu ya bu da bu açı.
Evet, orada kalacak. Evet, hızlı vur böyle.
Açıyor ya.
Çat diye vur.
Açıyor ya. Açıyor açıyor.
Hadi koy.
Açıyor ya. Oraya çıkıyor
Hadi hadi koy koy. Koy arabanı Arden.
Bu abi komun o çıktı açıyor bir.
Tamam, koy koy. Koy yapalım, koy.
Komun
Hadi bakalım. Vur bakalım.
almıyor.
Ay Arden, bir tane de ben yapayım mı? Bir tane de annen denesin bakalım. Çıkar onu. Çıkar onu.
Aa,
Bakın arkadaşlar, şimdi Arden yavaş vurduğu için olmuyor. Çık bakalım, çık bakalım. bir, iki, üç.
İki, olmuyor.
Ay olmuyor. Ay.
İki.
Neden yapamıyoruz? Önceden böyle zorluyordu, takla atardı.
Bu, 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 bu.
Bu yüzden hıp hızlı giderdi değil mi Arden?
Avuyu, avuyu.
Bu yeşili mi yapalım?
Bir, iki, üç.
iki, üç.
Bu olmuyor.
Dur ben yapacağım. Çık, çık, çık.
Bir, üç. Aa!
Aa, <laughs> hadi bu kadar yeter.
Bir de.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.